İlk gün tüm iddaa kuponların hediye, toplamda 30 TL'ye kadar açık büfe. Hemen üye ol, istediğin kadar kupon yap, bonusa doy. Tuttur, en kral sensin.
Devam edelim. İspanya La Liga'ya geçiyoruz. Granada Atletico Madrid maçıyla başlayalım.
Atletico Madrid kazanır.
2-3 gol olur bence bu maç.
Hiç geçelim hiç önemli.
Geçelim abi. <laughs> Yani
Bak bu şeyi Joao Felix'i buraya kiralamadık Fener'e. Bak Newcastle'a verecekler, göreceksin.
Yo baba nasıl oynadı ama? Yo, son maçta falan gayet iyiydi canım. Barcelona maçında
Bak göreceksin
Newcastle için iyi
çok iyiydi abi.
150 milyon euroya Newcastle'a çakacaklar, bak göreceksin.
transfer olur ama ya.
Biz kiralasak daha çok kazanırdınız.
Bence 127 milyon euroya verecekler.
Neyse.
126 vermişlerdi yani.
126'ya alacaklar.
<laughs> 1 milyon euro karla.
<laughs> 1 milyon kâr ettik deyip verecekler ya.
Üstüne koymak.
Ama Barcelona maçında çok iyiydi, onu söyleyeyim bir kez daha yani.
Geçelim mi? Tahmin var mı Ilgaz Çınar?
Madrid, Madrid, Madrid.
Atletico Madrid kazanır abi, ne diyeceğiz yani?
Tamam. Barcelona Valencia.
Valencia galip gelir.
<laughs> Valencia.
<laughs> Bu arada Valencia iyi takım ha. Ben onu söyleyeyim bir kez daha.
Tabii canım.
Valencia kazanır abi. Bir de sevmez Valencialılar Barcelona'lıları.
Ben Valencia kaybetmez diyorum. Bak Valencia'nın oranı 4.70 çünkü Barcelona karşısında.
Valencia kaybetmez mi diyorsun?
Bu arada Barcelona 2 yıl sonra muazzam bir takım olacak. Onu baştan söyleyelim. Pedri.
Koeman'la olmayabilir ya.
Yok, takım hazırlanıyor şu anda. Pedri, Gavi, Ansu Fati, Yusuf Demir'i var.
Gavi, Yusuf.
Arkaya dön işte Sergio Destler'den tut Araujo'ya kadar.
Stoperler zayıf ya. Stoperler zayıf.
Onlar da olacaklar. Eric Garcia, Eric Garcia. Onda sıkıntı yok ama Valencia'nın oranı 4.70. Bu güzel bir oran.
Valencia kazanır abi.
Ben Valencia kaybetmez diyorum Barcelona maçı.
Ben de ilk yarı 0 biter diyorum.
Güzel.
Real Madrid Atletik Bilbao maçına geçelim.
Of. 2.5 gol üstü.
Zor maç.
Bize Mbappe'yi al.
<laughs>
Mbappe'yi al bizi, bak bu şey yapma. Başkan.
Tribe sokma diyorsun.
Bizi yani çok üzdün bizi. Benzema uçuyor tabii. Maşallah. Tabii Benzema'yla ne olacak abi?
Muazzam ya.
Zor maç, çok zor maç Bilbao maçı. Ama biz genelde içeride yeneriz bunları. Gene yeneceğiz gibi geliyor.
Ben 2.5 gol üstü diyorum, hiç şey yapmıyorum.
Tamam. Devam edelim. Bundesliga'ya geçiyoruz. Dortmund Mainz Cumartesi günü saat 16.30'da.
Mainz iyi. Dortmund'da istikrarsız.
Mainz iyi aynen, evet, bir nefes aldım.
Dortmund ama istikrarsız. Hiçbir fikrim yok abi.
Karşılıklı gol var olur mu?
Haaland gene olmayacak belki. Hiçbir fikrim yok. Bu maçtan uzak durun deyip kaçalım.
Yani ben de şunu söyleyeyim. O zaman ilk yarı 1.5 gol üstü.
İlk yarı 1.5 gol üstü.
Evet, ilk yarı 1.5 gol üstü. Çünkü hani tam bak şimdi Mainz'ın mesela 7 maçta attığını yediğine bakarsan bu biraz imkansız gibi geliyor ama Dortmund'un oyunu seni ona itiyor.
Hı hı.
O yüzden ben ilk yarı 2 gol olur diyorum Dortmund Mainz maçında.
Leverkusen Münih maçına geçelim.
Muazzam maçı izleyeceğiz. Yani pazar günü muazzam.
Ben de aynı fikirdeyim. 1.5-3 gol üstü. İlk yarı 1.5 gol üstü diyorum.
Bu Leverkusen Bayern Münih maçı için geçerli.
Evet.
Çünkü 15 dakikada 3 gol izletebilir Leverkusen sana.
Tabii.
2 yer bir atar. Hatta 2 atar bir yer. Bunların hepsi oluyor.
Çok güzel maç olur.
Young Boys'un teknik direktörü geldiğinden beri de o seviyeye atladılar. İnşallah bundan sonra öncekiler gibi hep düşüşleri yaşamazlar.
Hı hı.
Çünkü baya baya renk kattılar. Bayern Münih milli maç arasında öncesinde kaybetti.
Frankfurt'a kaybetti. Eintracht Frankfurt'a kaybetti.
Evet.
Onu da hatırlatalım.
Evet, hem de içeride. Evet.
Ha, böyle Nagelsmann böyle şey bir şey olmaz. Sallanmaz da tahtı mahtı veyahut da koltuğu <laughs> moltuğu falan ama o arayış sürecinde hep bu sallanmaları yaşıyor. Şu maç için üst 1.25 ideal oran hani garanti kuponcular için.
Hı hı.
Ama ben bir şey daha söyleyeyim. İlk yarı 1.5 gol üstü muazzam bir oran verirler. Artı maç sonucuna 3.5 gol üstü de oynayabilirsiniz net olarak.
Ben de ilk yarı 1.5 üstü çok iyi fikir diye düşünüyorum.
Hı hı.
İlk yarı 1.5 üstü. Ben de 3.5 üstü olur, 2 olur diyorum. Devam ediyoruz o zaman.
Edelim bakalım.
Serie A'ya geçiyoruz.
Geçelim.
Lazio Inter Cumartesi günü saat 19'da.
Oo, maça bak. Bankacıyla bizimki.
Bankacıyla Filippo Inzaghi'nin
Arkadaşlar <laughs> Vedat Muriç haberleri çıkıyor ya. Vedat Muriç'ten başka ikinci santraforu yok takımın. Yani Immobile var ve o Vedat var. Başka yok ama Vedat da kötü değil. Çok kötü yani.
Vedat Muriç ne haber çıkıyor?
Kötüden ötürü hani tekrar Türkiye Fener'e dönecek falan. Yani kötüden öte oynuyor yani. Kötüden öte. Bilmiyorum abi. Lazio gitti. Roma'yı yendi. Başka takıma falan bir yeniliyor. Lazio istikrarsız bilmiyorum. Inter'i de bilmiyorum.
Ben beğenmiyorum ya Lazio'yu.
Inter'i de beğenmiyorum.
Bu arada tabii
Inter'i de bilemiyorum daha doğrusu. Beğeniyorum da bilemiyorum.
yani Inter'in başında Lazio'daki oyuncuların gece uykusunda ne kadar nefes aldığına dair her şeyi bilen bir adam var.
Tabii.
Geçen seneki teknik direktörleri çünkü. Yani oradaki bütün oyuncuların defolarını, hangi tarafının zayıf olduğunu, hangi ayağının zayıf olduğu, o bu falan derken Inter'i ben teknik direktör farkıyla değil, yani daha bir ne yapabileceğini bildiği takım olduğu için galibiyete daha yakın görüyorum. Bunu söyleyeyim.
Ben Inter kazanır diyorum direkt.
1.89'dan iyi oran Inter.
1.89. Çok güzel oran.
İyi oran.
1.5 üstü artı 2, 2.50 falan veriyordu galiba.
Hakikaten çok güzel oran. Evet.
Bakmıştım.
Güzel yani. Çok güzel oran. Ben Inter kazanır diyorum yani.
Değerlendirilebilir. O zaman hızlı hızlı devam edelim. Milan Verona Cumartesi günü.
Oo. Doğrudan 2.5 gol üstü. Çünkü
3.90'dan beraberlik.
3.90'dan 2 güzel yüksek oranlı tahmin.
sen Igor Tudor berabere kalır diyorsun Milan'da. Güzel.
Tudor büyük hoca ya. Vallahi büyük hoca.
Bak geldi takır takır takır. Her maçında ikişer gol, üçer gol atıyor. Bir iki kere öne geçti, tutamadı. Sonra oyunu kazanmayı bildi Igor Tudor.
Hı.
3.90'dan berabere.
Üçlü savunma oynuyorlar. Pioli'nin geçen haftaki yani milli maçı öncesi galibiyeti Atalanta maçı da çok göz kamaştırıcıydı. Onu da söyleyelim. Ama özellikle Atalanta'nın geliştirdiği hücumlarda Simon Kjaer'ın düştüğü durum da endişe vericiydi. Simon Kjaer'dan kaynaklı değil. Takım oyunu ve Atalanta'nın hücum etme biçimi ki Hellas Verona da çok iyi hücum ediyor. Net 2.5 gol üstü diyorum ben de burada.
Devam edelim hemen. Napoli-Torino maçı pazar günü.
Napoli bu senenin favorisi yani.
Abi bir kere Spalletti hocam var. Kral.
Spalletti düşer ama sonra.
Ya düşsün abi, adamdır ya. Spalletti'yi ben acayip beğenirim. Ayhan Torino da
Çok rahat yener ama 1.27'den girilir mi bilmiyorum.
ya şöyle girilir.
Alt olur bu.
Üst olur mu? Alt mı olur?
Alt olur.
<laughs> Tam üst
Yok.
1.95 alt olur.
diyecektim. <laughs> Bence üst
1.95'ten alt olur.
Ama bir şey söyleyeyim.
olabilir ya. Torino gol bulabilir.
Bak Napoli 7 maçta 18 gol atmış, 3 gol yemiş.
Ama bu sefer atamaz.
Net 2.5 gol üstünü tutturmuş.
Tam tersini iddia ediyorum ben. Bu sefer atamaz.
Ha, Torino'da 7 maçta 9 gol atmış, 7 gol yemiş.
Şimdi böyle bakınca
Venezia Torino maçını izledim de çok acayip maçtı da skorun maçı mıydı değil miydi onu çok çözemedim.
acayip maçtı.
O yüzden üst oynanılır mı bilemedim. Napoli atarsa 3 tane olur gibi.
Napoli bir tane öne geçerse öyle olur. Tabii.
3 olur.
Ben de şöyle söyleyeyim. Bence yine
70'e kadar 0-0 gibi bir şey var mı?
<laughs>
Bence onların yapılması lazım ya.
zaman dilimleri var. Mesela en çok hangi zaman, hangi dakikada gol olur?
Ha.
Mesela sen diyorsun ki 75'e 90 arası gol olur veyahut da Milan galip gelir veyahut da Napoli galip gelir diyorsun mesela.
Hı hı.
Ama canlılarda.
Derbilerde yapıyorlar ama onu.
He?
Derbilerde falan yapıyorlar.
Derbilerde falan da bir canlıda da olabilir o.
Hı hı.
Ya ben hala Napoli Torino maçında ne diyeyim, karşılıklı gol olmaz diyeyim ben buna.
Karşılıklı gol olmaz.
Yani Napoli 2-0 kazanır mesela. 1-0 kazanır.
Güzeldir onun oranı da. Şu an önümüzde yok ama. Devam edelim.
Bu arada Torino benim Ivan Juric hocamın takımı. Ama bu tip maçlarda sıkıntı yaşayabiliyor.
Evet. Sen birkaç programda övdüğün için ben Venezia Torino maçını izledim. Nasıl bir adamdır diye merak ettim.
Ha?
Geçen sene Verona'nın hocası mıydı?
Verona'nın hocasıydı tabii.
Tamam. Devam edelim. Juventus Roma Pazar 21.45'in maçı.
Jose hocam kazanır.
Toparladı. Allegri toparladı ama Jose Mourinho bu maça hırs yapmıştır. Yapar yani şimdi.
Bak abi ben Roma formasıyla çıktım hiç.
Bence kazanır Juventus.
Ben sana 3.40 oran Roma'ya, muazzam oran.
Ha, kazanır diyorsun sen.
Ben Roma kazanır diyorum tabii canım.
Ben de beraber ediyorum.
Ben de 1 diyorum.
Güzel.
<laughs> Bir şey dese de ben bütün ihtimalleri kapattınız.
<laughs> Güzel.
Kazanan program olsun.
<laughs>
Ama ilk kez oldu böyle. Bazen yazıyorlar çünkü yorumlara da.
Evet. Aha.
Abi oynadık yattık diye. Biz burada eğleniyoruz.
Tabii
Hani küçük
Ne yapalım abi?
yatacaksın ya. Tabii
<laughs>
küçük oynayın.
hep kazanma olsa bizim burada ne işimiz var? Biz de yaparız kuponu, alırız paraları tutturdan ya.
Doğru. <laughs> Devam edelim. Fransa Lig 1 ile Paris Saint-Germain Angers maçı. Bence Paris Saint-Germain bu maçı 5-1 falan kazanır.
Ben sana söyleyeyim.
4.5 üstü oynasınlar.
4.5 üstü net net. Hiç şeye gerek yok yani böyle.
Ya Rennes maçında delirdik ya.
1, bak bu arada 1.20 iyi oran açmışlar ha Paris Saint-Germain.
<laughs> Paris Saint-Germain'e. 1.20 güzel oran bence de.
Yani güzel oran yani.
Yani son altlık yaparsın. Son bir şey artsın diye yani.
Ha, dur abi şurayı tamamlayayım falan dersin yani tam böyle.
Çıtırdan. Güzel maçlar varmış şu an bir bakışta.
Lyon Monaco maçı var abi bir kere yani onu söyleyeyim.
Lyon Monaco güzel maç.
Bu arada bak şey biz diyoruz hani Angers Manje 4-1 4.5 gol üstü falan diyoruz ama Angers hiç yaban atmamak lazım. Babalar dördüncü çünkü. 4 galibiyet 4 beraberlik 1 mağlubiyetle geliyorlar Paris Saint-Germain deplasmanına. Ya dur bakayım ya şu Rennes maçı, Rennes Paris Saint-Germain maçında Paris Saint-Germain'in şifrelerini Rennes çözmüştü.
Rennes acayip oynadı ya.
Muazzamdı yani Paris Saint-Germain'e karşı nasıl savunma yapılır?
Dünyalar yattı herhalde o gün KG vardan.
Baba Anje çözemez. Hiç uzatmayın. Anje çözemez ya.
Ha? Abi Angers şöyle çözebilir.
Abi Pochettino hafta içi bak gitti Nusret'te Londra'da yemek yedi. Kendine gelmiştir o.
Kim?
Pochettino.
Nusret'te yemek mi yedi?
Londra Nusret'te yemek yedi.
<laughs> Nereden bir gördün abi?
O şimdi var abi paylaş.
Yok yok. Yani şey de doğrudur da yani. Hani iyi yakalamışsın magazini.
Evet abi. O şimdi paylaşmış. Pochettino izin gününde gitmiş Londra'ya. Nusret'te de yemek yemiş Londra'da. O yüzden Pochettino kendine gelmiştir. Nusret'in şeylerini yiyince.
Protein iyi gelmiştir diyorsun. <laughs>
Lokumlarını yiyince iyi gelmiştir abi.
Valla 1700 pound falan hesap ödemiştir. Bana olsam bana hiç iyi gelmez yani.
Baba da para var abi.
1700 pound ya.
Ne olacak Pochettino koyar mı abi?
Arka cepte sıkışan para 1700 pound Pochettino.
Ya benim için diyorum.
Ha, siktir.
<laughs> Poşetine ya, sen niye şimdi şey yapıyorsun ki?
<laughs> Sen bizi niye izledin harcında?
Abi,
O yüzden Ange'yi rahat yenerler. Hiç üstüne durmayalım. Geçelim abi.
Angers üçlü savunma oynuyor. Ya sürpriz arayanlar için ilk yarı beraberlik diyeyim ben. İlk yarı beraberlik diyeyim, sürpriz arayan. Çünkü Paris Saint-Germain'in hepsi bir şeyden gelecek abi. Adamlarda milli olmayan oyuncu var mı acaba?
Yok.
Evet tamam işte. <laughs> Öyle düşün. Ben o yüzden Angers ilk yarı beraber ediyorum. Sürpriz yani. Riski göze alıyorum ve Angers ilk yarı beraber ediyorum.
Devam ediyoruz. Lyon, Monaco.
Lyon kazanır.
Bence karşılıklı gol var olur.
Bir fikrim yok.
Bir fikrim yok.
Ben olsam oynamam.
Yok ben de oradan Lyon tarafındayım.
Ben de oynamam.
Lyon.
Marsilya, Lorient o zaman. Son maç.
Marsilya net favori.
Ben de Marsilya kazanır diyorum.
Tamam. Bitti.
Tüh peki hadi bu kadar.
<laughs> Final yaptık.
<laughs>
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Tutturanlar Kulübü'nde bu haftalık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İlk gün tüm iddaa kuponları hediye, toplamda 30 TL'ye kadar açık büfe. Hemen üye ol, istediğin kadar kupon yap, bonusa doy. Tuttur, en kral sensin.